Daha uygun bulduk. İnşallah ilerleyen tarihlerde e, okulumuzun açılışını tekrar inşallah görkemli bir şekilde yapmayı planlıyoruz. Bu sırada e, aramızda sağlık personellerimiz bulunmakta. E, ülkemizin, dünyanın bu zor durumda olduğu süreçte e, üzerine büyük görev alan değerli sağlık personellerimize huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Allah yokluğunuzu göstermesin diyorum. Değerli misafirlerimiz, bundan yaklaşık yedi ay kadar önce karşınıza çıkmış olduğumuz o okul tanıtım lansmanında aslında her şey kağıt üzerindeydi. Arzu ettik ki velilerimizle bir araya gelelim. O süre zarfında neler yaptık, verdiğimiz vaatlerin ne kadar arkasında durabildik, bunları sizlerle istişare edelim, sizlere yakından tanıtalım istedik. Ee, bu süreçte de gerçekten de güzel bir proje karşımıza çıktı. Ee, bu projeyi üstlenen e, değerli arkadaşlarıma, değerli yönetimden arkadaşlarıma, Karaoğlan ailesine, e, emeği geçen, ismini sayamadığım tüm arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum. E, şunu da belirtmek istiyorum. Biz Afşin'de bir özel okul ihtiyacının olduğunu her zaman dile getiriyorduk. E, bu sorumlulukla zaten yola çıkmıştık ve bu süre zarfında özellikle o süreden bu süreye, okulumuzu resmi olarak bakanlığa bağladığımız süreden bu zamana daha doğrusu e, gördük ki o öngörümüz çok çok haklıymış, hatta daha fazlası varmış. Burada bir bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. Ee, bu süreçte, yaklaşık iki aylık süreçte çok ciddi bir ilgiyle karşı karşıya kaldık. Onun için e, Afşin halkına, velilerimize, hatta çevre ilçelerden desteklerini gösteren e, bütün velilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Şunu paylaşmak istiyorum. E, bizim gördüğümüz kadarıyla Afşin'de çok çok başarılı öğrencilerimiz vardı. Bunu yıllardır kurs merkezlerimizde zaten dile getiriyorduk. Afşin ilçesinin öğrenci anlamında, başarı anlamında potansiyelli bir yer olduğunu zaten biliyorduk. Ama bu süreçte gördük ki özellikle dışarıya giden, şehir dışına giden çok ciddi, çok başarılı öğrencilerimiz var. Ee, bu öğrencilerimizi, bütün öğrencilerimiz tabii ki değerli ama şehir dışına giden öğrencilerimiz hanesi, başarı hanesi her zaman dışarıya yazılıyordu. Ama e, şu anda çevre ilçelerden, hatta şehirlerden dışarıya giden öğrencilerden bile öğrenci almaya başlamış bulunmaktayız. Ee, ben bütün öğrencilerimi, bu kıymetli öğrencilerimizi e, yetiştirip bizlere teslim eden velilerimize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee,